Please sit down. Thank you. Thank you.
Biden, Beyaz Saray'da düzenlediği basın toplantısında Fed Başkanı adayını açıkladı. Yeni tip koronavirüs salgınının A B D'de büyük buhrandan bu yana en kötü ekonomik krizi yarattığını belirten Biden, salgının neden olduğu yıkımdan tamamen kurtulmak için daha gidilecek çok yol olduğunu söyledi.
As well as on human dignity.
Biden tüm ilerlemelere rağmen hala ciddi zorluklarla karşı karşıya olduklarını, fiyat artışlarının sadece A B D'nin değil, tüm dünyanın problemi olduğunu, tedarik zinciri kısıtlarının fiyat artışlarına neden olduğunu anlattı. Hiçbir kurumun söz konusu zorlukların üstesinden gelmede Fed'den daha önemli bir rol üstlenemeyeceğine dikkati çeken Biden, maksimum istihdam ve fiyat istikrarı hedeflerini dengelemenin Fed'in işi olduğunu kaydetti.
But that's how we heal.
Biden, bu hedeflere ulaşmak için sabır, beceri ve bağımsızlık gerekir. Bu yüzden bugün Jerome Powell'ı Fed başkanlığına ikinci dönem için aday gösteriyorum. Fed başkan yardımcısı olarak da Lael Brainard'ı aday gösteriyorum dedi.
Correct. And secondly, one of the first things I did when
Powell'ın istikrarlı ve kararlı liderliğinin piyasaları istikrara kavuşturmaya ve A B D ekonomisini sağlam bir toparlanma sürecine sokmaya yardımcı olduğunu vurgulayan Biden, Powell'ın enflasyon tehdidini ele almada ve maksimum istihdam hedefini sağlamada doğru kişi olduğuna inandığını kaydetti.
forty-two days ahead of schedule.
Biden, Powell'ın iklim değişikliğinin A B D finansal sistemi ve ekonomisi üzerinde oluşturduğu riskleri ele alma ve azaltma çabalarını hızlandırmanın da en büyük önceliği olacağını belirttiğini aktardı.
And a special thanks to the members of the National Guard from around the country.